Merhaba arkadaşım, ben Onurillo. Bugün Red Dead Online'la karşınızdayım. Eğer bu videoyu sevdiyseniz like bırakmayı, yorum yazmayı ve Tinder'da eşleştiğiniz kişiler Onurillo Gaming'e abone değilse onları unmatch etmeyi unutmayın. Kanalımın anlamlı ilişkilerle anılması en büyük dileğim. Az önce gördüğünüz gibi Red Dead Onurillo üzücü bir kazaya maruz kaldı. Neredeyse tüm paramı tedavi ücretlerine harcadım ve bu stresli yaşam şartları altında gerekli bakımı yapamadığım için saçlarım çıktı, bıyığım eski ihtişamını yitirdi ve en iyi 3 özelliğimden biri olan göbeğimi kaybettim. Şu anda 17 dolarım var ve hedefim yeniden zengin olup eski çekici halime ulaşmak. Binali'ye bu durumu çözmek için ne yapabileceğimi danışıyorum ve bana kelle avcılığında iyi para olduğunu söylüyor.
Onu da yap.
Bu sırada gerçek olsun kurgu olsun bildiğim tüm Binalilerin aynı eğitim seviyesinde olduğunu fark ediyorum. Sonra en yakındaki tren istasyonuna kimlerin başında ödül olduğunu öğrenmek için gidiyorum. Hızlıca zengin olmak istediğim için daha çok para getireceğini umduğum ikili ödül avını seçip Neşeli Günler Adile Naşit'i ile Münir Özkul'un peşine düşüyorum. İki hedefim olduğu için iki ata ihtiyaç duyacağımı fark edip yolda gördüğüm ve adını Binali 2 koyduğum bu atı çalıyorum. Çifti 6 çocuğuyla sanırım tekrar taşınırken yakalıyorum ve filmde sevmediğim karakterleri öldürerek avıma başlıyorum. Burada sadece eski formuma kavuşmak için değil de aile bağlarını sınamak için bulunduğumu sanan ekibin bir üyesi nakliye vagonlarındaki dönemin oturma odalarının olmazsa olmazı makinalı tüfekle beni öldürüyor. Şimdi ikinci atım kayboldu ve hedeflerim kaçmaya başladı. Görevimi nasıl başaracağıma dair pek de bir planım olmadan ailenin annesini yakalayıp bağlıyorum. Çünkü suçluları canlı götürürsem daha çok para alacağım. Bu durumu gören çocuklar bence bana aşırı bir tepki gösteriyor ve ateş etmeye başlıyor. Bu çağ dışı değer yargılarından kurtulmalarını, stresin sağlıklarına uzun vadede gerçekten büyük zararları olduğunu elimden gelen en kibar şekilde anlatıyorum ve büyük sürpriz, anlaşıyoruz. Canım için kaçmak önemli ama trafik kurallarına uymak daha da önemli diyen ve arabasını hız limitinin üstünde sürmeyen örnek bir vatandaş olan şoförü kısa sürede yakalıyorum. Hepiniz kendinizden utanın. Bu adamdan öğrenecek çok şeyimiz var. Onun bu örnek davranışını ödülsüz bırakmıyorum. Bu sırada ihtiyacım olan ikinci atı gümüş tepside önüme sunulmuş bir halde buluyorum. İkinci hedefimi de yakalayıp bağlıyorum ama bu sırada bağlı hedeflerin ipi çözüp kaçabileceğini öğreniyorum. Bu acele etmem gerektiği anlamına geliyor. İlk hedefimi tekrar bağlayıp ata yüklerken pusuya düşürülüyorum. Ama vücudum daha fitken edindiğim reflekslerim yardımıma koşuyor.
İki adım atıyorum. Bu sefer de ikinci hedefim ipini çözüp kaçıyor. Sonra ilki. Sonra bir pusu daha. Sonra biraz çarşı pazar karışıyor. Defalarca bıkmadan kaçan hedeflerimi tekrar tekrar yakalıyorum ve acaba ikisini de öldürsem bu iş daha kolay olmaz mıydı diye düşünmeye başlıyorum. Ama hızlı zengin olmak bir noktada sabrım taşıyor ve birine kafasından kibarca kurşunla dokunuyorum. Bu sırada yanlışlıkla bu yol kenarındaki köyden birine ateş ediyorum ve birlikten nasıl kuvvet doğar kendi gözlerimle görüyorum. Tüm köy sanki fütüristik rave partilerini basıp zorla Ankaralı Turgut'tan Virüs Girmiş Sana şarkısını açmışım gibi üzerime yürümeye başlıyor. Bu arada oyundan bağımsız olarak not, bence siz konsepti anlamamışsınız. Uzun bir dövüşten sonra hedeflerimin ikisini de tüm bu sesin içinde mışıl mışıl uyurken buluyorum ve yataklarına yatırmak için kucaklıyorum. Tek atım var, birini ben, birini Binali taşısa yürüyerek gider miyiz? Ne kadar mesafe var hemen bakıyorum. Yine de şansımı deniyorum ama süre doluyor. Fakat yoluma çıkan ilk engelin beni durdurmasına izin vermiyorum ve yeni bir ödül aramaya gidiyorum. Sebebini bilmediğim bir şekilde soldaki dayı bana tanıdık geliyor ve onu seçmem gerektiğini düşünüyorum. Hedefimin kampına vardığımda artık daha barışçıl bir duruş sergilemeye ve karşı taraf ne yaparsa yapsın onlara ateş etmemeye karar veriyorum. Daha insani ve komşuları rahatsız etmeyen bu yöntemle ilerlerken, dipnot, tüm sesi onlar çıkardı, benim bir suçum yok. Tüm bu bıçak fırlatmak ve bıçak fırlattığım insanların benden etkilenip bayılıp düşmesi bana Çerkes oynadığım eski ekibimi hatırlatıyor. Uzun süredir aramıyorlar. Ben de tam bir akrep olduğum için onlar aramadan aramam. Kimse kusura bakmasın. Neyse, kamptan ayrılıp hedefimin yanına gidiyorum. Az önce icat ettiğim Husiye'ye balta halk dansı motifini kendisine gösterip hedefimi Binali'ye yükleyip ödülüm için Şerif'e gidiyorum. Nihayet tekrar zengin olup eski yaşam tarzıma dönebilirim. Bakalım ne kadar kazanmışım. Nasıl yani? Nasıl yani? Benim atımın benzini etmiyor bu paraya. Kelle avcılığı yapıyorum ben, kelle. Koskoca adamları yatırıp iple özel düğümler kullanarak bağlayıp onları kucaklayıp zindana götürüyorum. Not: hepsi rıza dahilinde gerçekleşmektedir. Karşılığı bu mu? Bir kelle avlayıp iki tane kırpidesi mi yiyeceğim aldığım parayla? Zengin olmak istiyorum, zengin!
Yayına teknik bir sorundan ötürü kısa bir ara verdik. YouTube'la ilgili bir sorun. Onlar adına özür diliyorum arkadaşım. Neyse. Üçüncü seferde uğur vardır diyerek tekrar şansımı denemeye karar veriyorum ve efsanevi ödüller diye bir sekme olduğunu fark ediyorum. Game of Thrones'dan Littlefinger, Erdal Özyağcılar, Jason Momoa, Yaprak Dökümü Ferhunde, Teoman, Mor ve Ötesi, Dali, Tony Stark, Orhan Gencebay. Aralarında en ilginç kim diye düşünüyorum ve Erdal Özyağcılar'ı seçmeye karar veriyorum. Aa, lisede Elle Gölge Tiyatrosu Kulübü'ndeki arkadaşlarım değil mi bunlar? Hep böyle bir arada gezerlerdi, hiç değişmemişler. Nereden nereye değil mi? Neyse, karlı bir dağ başında görevime başlıyorum ve atımı sürüyorum. Hemen aşağıda bana yeniden liseyi hatırlatan bir kovalamaca yaşıyorum ama bu sefer sonuçları biraz farklı oluyor. Pek takılmayıp yoluma devam ediyorum ama bu sırada aklıma Need for Speed düşüyor. Yarış oyunu isteğimi bu kurtlardan birini rüzgarlık olarak kullanıp atımı modifiye ederek gideriyorum. Hedefimi ararken Skyrim'den öğrendiğim özel bir tekniği Red Dead'de yeniden yaratmaya çalışıyorum ama Binali buna pek yanaşmıyor. Yolda dünyanın ilk yogi kurtuyla tanışıyorum. Onun daha iyi bir rüzgarlık olacağına kanaat getirip hedefime doğru ilerlemeye devam ediyorum. Hedefimi görüp "Erdal abi" diye bağırıyorum ama sürpriz sürpriz, tuvalet fırçası kullanmayı bilmeyen eski ev arkadaşım da buradaymış. Bugün gerçekten eski arkadaşlarla görüştüğüm nostaljik bir güne dönüşüyor. Hep güzel anıları anıyorum. Eski ev arkadaşımı görünce onu ne kadar sevdiğimi ona hiç söylemediğimi fark ediyorum ve hislerimi kendisine en samimi şekilde gösteriyorum. Bu sırada Erdal abi doğal sebeplerden ötürü hayata gözlerini yumuyor. Ben de insanlık görevimi yerine getirip onu alıp ölüsünü kasaba şerifine satmak için ortamdan ayrılıyorum. Bu görevimden hatırı sayılır bir para kazandıktan sonra bunu kutlamak ve günümü aile dostu güzel bir mekanda sonlandırmak için kasabanın barına giriyorum. DJ'den sevdiğim bir parça için istekte bulunup ortamı neşelendirmek, yüzleri güldürmek için bir bar kavgası başlatmaya karar veriyorum. Herkes birbirine yumruk atmaya başlar diye umarken birden herkesin huzuru bozan kişi olarak beni dövmeye başladığını fark ediyorum. Hiç gerçekçi değil. Oyundan bir puan düşürdüm. Bu sırada hiçbir suçum olmamasına rağmen dövüştüğüm insanlar silahlarını çıkarıp beni vuruyorlar. Hiç sinirlenmiyorum. O an anlıyorum ki bu kasabanın bar kavgası gelenekleri benim sandığım gibi değil. İnsanlar o yüzden bana sinirlenmişler. Hemen geri dönüp kaba yaklaşımım için özür diliyorum ve geleneklere uygun bir bar kavgası başlatıyorum.
Bir değişiklik yapıp bartender'a ben kokteyl verdikten sonra ne kadar sıradan bir gündü diye düşünerek bardan çıkıyorum. Videomu izlediğin için teşekkür ederim arkadaşım. Harikasın. Kanalıma abone olur, videoya like ve yorum bırakırsan bana çok yardımcı olursun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Aman Allah'ım, bir sonraki bölümde neler olacak, nasıl oldu, acayip inanılmaz bir bölüm. Kesin izle bence, kesin izle.